Merhaba arkadaşlar, yeni bir Werewolf Online ücretsiz eşya kazanma videosuyla daha beraberim. Bu videomuzda emoji atacağız. Bana kurt diyorlar, hemen şunu halledeyim. Tamamdır. Emojimizi göstereyim. Şu ay emojisi. Gördüğünüz. Bakın sadece ay emojisini atıyoruz. Yanında kalp çıkacak attığımız zaman. O zaman hediyemiz gelmiş olacak. Bakın gördüğünüz gibi ben ayı attım. Yanına kalp çıktı. Yani hediyemiz gelmiş oldu. Bakın soranlar var. Hatta bir reklam da yapalım. Tamam, ben bu turdan çıkıyorum. Ödülü göstereceğim. Ay arka planı geliyor bir tane. Şu gördüğünüz, bakın. Arkada ay figürü var. Bu ay emojisini attığımız zaman ve yanında kalp çıktığı zaman bu bizim oluyor. Evet, bu şekilde videoların devamı gelecektir. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Devamını takipte kalmak için.